Merhaba arkadaşlar. Bugün arızalı bir elektrikli zımpara makinesini restore etmeye çalışacağız. Hadi deneyelim.
They say you don't gotta go home, but you can't stay here.
Zımpara makinemizin kapağını açtıktan sonra kablosunu kontrol ediyoruz. Bu kontrolü yaparken ölçü aletimiz kısa devre modunda. Evet, kablomuz sağlam. Şimdi anahtarımızı kontrol edelim. Anahtardan devir kontrol kartına giden kırmızı kablonun kopuk olduğunu gördüm. Bu arada kömürlerimiz de endüviye tam olarak temas etmekte. Lehimleyerek kontrolümüzü yapalım. Şimdi taban kısmına geçelim. Taban kısmında sarsıntı takozlarımız yok. Servisiyle yaptığım görüşmede cihaz çok eski olduğundan takozları temin edemedim. Bu yüzden hava hortumu kullanarak takozları kendim yapmaya çalışacağım.